Sevgili seyirciler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, feyzi, bereketi üzerinize olsun. Bugün yine bir Gönül Erleri programında beraberiz. Gönül erlerinden, Allah dostlarından bugün sizlere İbn Semmâk ve Fudayl bin İyâd Kuddise Sırruhuma Hazretlerini tanıtmak ve onlardan bahsetmek istiyorum. İbn Semmâk, adı Muhammed bin Sabih, künyesi Ebu'l Abbas, nispesi Ecli ve Küfi. İbn Semmâk lakabıyla meşhur. İbn Semmâk balıkçıoğlu demek. Belki de atalarından bu işle meşgul bulunanlar olduğundan bu lakabı almış olabilir. Küfelidir. Harun Reşit zamanında bir ara Bağdat'a gitti ve bir süre orada ikamet etti. Sonra tekrar Küfe'ye döndü ve 183 Hicri 799 miladi yılında vefat etti. Hişam bin Urve ve Ameş gibi ilk Hicri asır ricalinden olan kimselerle görüştü ve onlardan rivayetlerde bulundu. Ahmet bin Hanbel ve benzeri bazı alimler de kendisinden rivayetlerde bulunmuşlardır. Maruf Kerhi ondan feyz alanlardandır. Harun Reşit ile pek çok defalar görüştü. İlk görüşmeleri şöyle gerçekleşmişti. Harun Reşit bir ara kendisinin cennetlik olduğuna dair yemin etmişti. Alimlerden bu yemini desteklemek için görüş istedi. Hiç kimse onun cennetlik olabileceğine dair bir şey söylemedi, söyleyemedi. Harun Reşit İbn Semmâk'in adını duymuştu. Onu çağırtıp bu meseleyi ona da sordu. İbn Semmâk dedi ki, ey müminlerin emiri, günah işlemeye gücün yettiği ve imkan bulduğun halde hiç Allah'tan korkarak günahı terk ettiğin oldu mu? Harun Reşit cevap verdi. Evet, gençliğimde bir başkasına ait bir cariye görmüştüm. Hoşuma gitti. Ona yaklaşmak istedim. Sonra cehennemi düşündüm. Zinanın büyük günahlardan olduğunu hatırladım ve bu niyetimden vazgeçtim. Bu cevap karşısında İbn Semmâk Harun Reşid'e müjdeler olsun ey müminlerin emiri, sen cennetliksin dedi. Harun da nereden çıkarıyorsun bunu diye sordu. İbn Semmâk, Allah Teala buyuruyor, kim Rabbinin makamından korkarak nefsinin arzusuna karşı çıkarsa onun varacağı yer cennettir. Harun da bu açıklamadan memnun kalarak ona ikramlarda bulundu. Aralarındaki dostluk bağı güçlendi, arttı.
Fakat İbn Semmâk halifeye nasihatten asla geri durmazdı. Bir defasında halifeye şöyle öğüt verdi. Ey müminlerin emiri, senin Allah Teala'nın huzurunda bir yerin ve makamın var. Ancak huzuru ilahideki duruşun bittikten sonra oradan ayrılıp ya cennete ya da cehenneme gideceksin. Acaba senin yerin hangisi olacak? Harun bu sözleri duyunca kendini tutamadı ve hıçkıra hıçkıra ağladı. İbn Semmâk korku ve ümit dengesi konusundaki sözleri vaaz ve öğütleriyle meşhurdu. Allah'tan korkman ona hiç itaat etmemişsin gibi olsun. Yani ibadet ve itaatine asla güvenme. Allah'tan ümidin de hiç günah işlemeyenlerin ümidi gibi olsun. Yani hiç yese kapılma. Ona göre tasavvuf, vusulü gerçekleştirmek için usule, yani şeriat asaslarına sımsıkı sarılmaktı. Çünkü asıllara yapışıp fuzuli ve lüzumsuz olanları terk etmek akıllı kimselerin işiydi. Derdi ki, kendini sabra alıştıran ibadet konusunda güçlü olur. Halkın elindekilere göz dikmekten sakınan insanlardan müstağni olur. Nefsinin istekleri kendisini üzen kimse onun ıslahını başkalarına bırakmaz. Hayırdan hoşlanan ona muvaffak olur. Şerden hoşlanmayan ondan uzaklaştırılır. Ahiret yerine dünya nasibine razı olan nefsinin yanıltmasına kurban gider. Bir arkadaşına mektup yazarak şöyle nasihatlerde bulunmuştu. Sana gizli halini bilen ve aşikar halini murakabe eden Allah'tan korkmanı tavsiye ediyorum. Onu gönlüne yerleştir. Ondan sana yakınlığı ve üzerindeki kudreti ölçüsünde kork. Bilesin ki o seni daima görüp murakabe etmektedir. Ve sen onun otoritesinden çıkıp bir başkasının otoritesine girmeye asla güç yetiremezsin. Ondan gerektiği gibi sakın. Bilesin ki akıllının günahı ahmakın günahından, alimin hatası cahilin hatasından daha büyüktür. Biz kendimizi halka yol gösterici sanıyoruz. Denizdeki yol gösterici uyuyamaz. Biz ise uyuyoruz. Sevgili kardeşim, Allah'a çağıran kaç kişi gördüm ki Allah'tan gafildir.
Nice Allah'tan sakındıran kimseler vardır ki Allah'a karşı cüretkardırlar. Nice Allah yolunun davetçileri vardır ki Allah'tan kaçmaktadırlar. Nice Kur'an okuyanlar vardır ki Kur'an'ın dışına çıkmışlardır. Gözünü aç, dostunu düşmanını iyi bil. Ölümü düşünmeyi ve her gün ölüp yeniden dirilmiş gibi ölüme hazır olmayı öğütlerdi. Derdi ki, ölüm acısını tadan ve hayatının geri kalan kısmını tekrar yaratılıp dünyada geçirmeyi isteyen ve isteği kabul edilen ve bu sebeple daima hazır olan kimse gibi olmaya gücün yettikçe sen de gayret göster. Çünkü aldanan malından ve canından hiçbir hayrı önceden göndermeyendir. Bağdatlılar İbn Semmâk'e bize dünyayı anlatır mısın diye sordular. Şöyle cevap verdi. Dünya şehvetlerle donatılmış ve afetlerle kuşatılmıştır. Dünya malının helalinin hesabı, haramının azabı vardır. Dünyaya yakınlık ve ilginiz ona göre olsun. İnsanları üç gruba ayırırdı. Zahid, sabir ve ragıp. Zahid, nail olduğu dünyalığa sevinmeyen, kaybettiğine de üzülmeyendi. Sabir, zahide benzerdi fakat zahirde zahitti, dünyaya değer vermezdi, batında dünya varlığını ister, yokluğuna sabrederdi. Ragıp ise dünya batakhanesine dalıp orada nefsinin isteklerine göre oynayan ve hiçbir şeyin farkında bulunmayandı. Bu yüzden ona göre akıllının telaşı kaçmak ve kurtulmak, ahmakın gayreti neşe içinde eğlenip oynamaktı. Ölümü insana yakın bilenlerdendi ve ölümün soğukluğunu hissedenlerdendi. Derdi ki, ölüm meleğiyle aynı yastıkta yattığı halde uykudan tat ve lezzet alabilen göze hayret ederim, şaşarım. Tevazu kendini hiç kimseden üstün görmemendir diye tarif eder ve böyle anlardı. Önceki nesil ile yaşadığı çağın insanlarını karşılaştırır, şöyle konuşurdu. Bundan önce hasta kalpleri tedavi eden kimseler vardı. Şimdi ise herkes devasız bir derde yakalanmış. Bu durumda Allah'ın dostluğundan ve kitabının sırdaşlığından başka çıkış yolu yok. Şimdiki insanlara amel zor geldiği gibi eskiden de vaaz edenlere vaaz zor gelirdi. Bugün amel ehli kişiler ne kadar az ise eskiden de vaaz edenlerin sayısı o kadar azdı. Tama ve hırs duygularını insanı esir eden aletlere benzetir, şöyle konuşurdu.
Tama, boyundaki tasma, ayaktaki bukağıdır. Esaretten kurtulmak için bu tasma ve bukağıdan kurtulmak lazımdır. Hayatını bekar olarak geçirdi, hiç evlenmedi. Niçin evlenmiyorsun diye soranlara, ben bir şeytanla bile başa çıkamıyorum, iki şeytanla nasıl baş edebilirim ki derdi. Anlamadık, ne demek istiyorsun dediler. Benim bir şeytanım var. Evlenince bir de evlendiğim kadının şeytanı buna eklenecek. Ben bu iki şeytanla nasıl baş edebilirim cevabını verirdi. Onun anlayışına göre günah işleyen Müslümanlar üç gruptu. Bir grubu günah işlemiş ve günahından tevbe etmiş ve bir daha günaha düşmemeye karar vermişti. Bunlar iyilerdi. Bir grup daha vardı. Günah işler fakat tekrar tekrar günaha döner ve sonunda üzülür ama yine günah işler, sonra bu durumuna ve günahına ağlardı. Böylesinin akıbetinden korkulmakla birlikte durumu ümitsiz de değildi. Bir grup daha vardır ki günah işler, pişmanlık duymaz. Sonra günah işler, pişmanlık duyar fakat mahzun olmaz. Günah işler ama ağlamaz. Böyleleri cennet yolundan cehennem yoluna sapanlardır. Allah dostlarını, itaatkarları severdi. Bu yüzden vefat ederken şöyle bir niyazda bulunmuştu. İlahi, sana asi olduğum zamanlarda bile sana itaat edenleri sevdiğim senin malumundur. Benim bu itaatkarlara olan sevgimi isyan ve günahlarıma kefaret say. Rahmetullahi aleyh. İkinci Allah dostumuz bugün anlatacağımız Fudayl bin İyâd Hazretleridir. Adı Fudayl bin İyâd. Künyesi Ebu Ali, nispesi Temimi ve Yerbu'i. Horasan'da Merv yakınlarında Fundin denilen bir köyde doğdu. Babası takva ehli olarak tanınan maruf bir zat. Hikmet Hoca, Fudayl'ın delikanlılık yılları gençlik sarhoşluğu ile geçti. Bir süre Ebi Vert ile Serahs arasında yol kesicilik bile yaptığı rivayet edilmektedir. Tevbesinden sonra eşkıyalığı bırakarak Küfe'nin yolunu tuttu ve oradaki üstadlardan ilim ve takva öğrendi. Kuvvetli hafızası sayesinde kısa zamanda çok sayıda hadis ezberleyecek ve ilmi hadiste ihtisas kazanacak seviyeye geldi. Küfe'de Ebu Hanife'nin ders halkasına katıldı. İbn Mace'nin dışında pek çok muhaddis kendisinden rivayetlerde bulunmuştur. İbn Mübarek ve İmam Şafii onun talebeleri arasında yer alır.
İlmi marifete yöneldi. Kendisini Harem-i Şerif'e girmeye layık görünce Mekke'nin yolunu tuttu. 187 Hicri 802 miladi yılında vefat edinceye kadar orada yaşadı. Tevbesine sebep şu hadise nakledilir. Bir cariyeye aşık olmuştu. Cariyenin bulunduğu evin duvarına çıkar, sabaha kadar sevgilisini seyrederdi. Yine bir gün duvarın üzerinde iken önünden, arkasından, sağından ve solundan havayı titreten ve sanki vücudunun derinliklerinden çıkan bir ses duydu. O sesin sahibi şöyle diyordu: Müminlerin kalplerinin Allah'ın zikri karşısında huşu duyacakları zaman gelmedi mi? Fudayl bu sesin tesiriyle uzun süre sarsılarak duvarın üzerinde hareketsiz kaldı. Derin bir istiğrak halinden kendine geldiğinde gözlerinden yaşlar boşanarak "O zaman gelip çattı ya Rabbi" diyordu. Rabbi ile Fudayl arasında sulh işte böyle tamamlanmış oldu. Fudayl, Şeriat-ı Garra-i Ahmediye'ye son derece bağlıydı. Nitekim İbrahim bin Eşas onun insanlar farzlardan daha faziletli bir şeyle Allah'a yaklaşmamışlardır. Farzlar sermaye, nafileler kârdır dediğini rivayet eder. Fudayl hayatının birinci devresinde dünya zevklerine ve geçici lezzetlere fazlaca aldanmıştı. Vaktaki batıl zail olup hakikatin perdesi açılınca Fudayl dünyayı tamamıyla şer olarak görmeye başladı. Nitekim dünyanın kendisine kurduğu tuzak karşısında dünya bütün her şeyiyle bana arz olunsa hiç düşünmeden rahat ve kolay bir şekilde dünyanın murdarlığına hükmederim derdi. Dünyaya rağbeti azaltmak anlamındaki zühd konusunda şunları söylerdi. Kötülüklerin hepsi bir evde toplanmış ve dünyaya rağbet o evin anahtarı olmuş. İyiliklerin hepsi de bir başka evde toplanmış, zühd onun anahtarı olmuş. Konuştuğu zaman sözünün dinlenmesinden hoşlanan zahit olamaz. Zühdün aslı Allah'tan razı olmaktır. Bişr Hafi Fudayl'a sordu. Zühdü mü daha üstün görüyorsunuz, rızayı mı diye. Fudayl şöyle cevap verdi. Rıza zühden daha üstündür. Zira rıza halinde olan bulunduğu makamın daha yukarısını temenni etmez. Dünya bir şifahane ve tımarhanedir.
Orada yaşayan insanlar deli hükmündedir. Timarhanede deliler için bağ ve zincir bulunur. Nefsin arzuları bağ, günahları da zincirdir. Kendine nasıl sabahladın diye soranlara bu suali genellikle ruh sağlığını değil de vücut sağlığını kastederek sorduklarını bildiğinden bu tip suallerden hoşlanmaz. Yine de hayır üzere sabahladım diye cevap verirdi. Adam tekrar nasılsın diye soracak olursa Fudayl, hangi halimi soruyorsun kardeş? Dünyevi halimi soruyorsan dünya bize meyletti. Biz onun bütün yollarından geçtik. Ahireti soruyorsan günahı çok, ameli az, ömrü bitmek üzere ahirete ve ölüme hazırlığı olmayan bir adamın hali nasıl olur ki diye karşılık verirdi. Fudayl bir defasında üzüntülü bir adam gördü ve senin için Allah'ın dediğinden başka bir şeyin olmasından mı korkuyorsun diye sordu. Adam hayır diye karşılık verince Fudayl, öyleyse niye üzülüyorsun? Dünya insanı kendine kul yapmadıkça yol kolaydır dedi. Fudayl'e göre yol ilimle başlayan, amelle devam edip ahlakla kemale eren yoldu. Fudayl ilme bağlılığı sayesinde çağdaşları arasında en üst dereceye ulaşarak devrindeki alimlere vaaz edecek seviyeye ulaşmıştı. Alimler onun vaazlarını takdirle ve mahcubiyetle başlarını önlerine eğerek dinlerlerdi. Mesela Süfyan bin Uyeyne İslami ilimlerde zirveye ulaşmış bir kimse olmasına rağmen Fudayl'ın önünde ilim ve irfan için diz çökerdi. Fudayl ona ve benzeri alimlere, ey alimler, sizler İslam beldelerini aydınlatan kandiller gibiydiniz. Şimdi ışıklarınız neden söndü? Siz ümmete yol gösteren yıldızlardınız. Şimdi neden yolunuzu şaşırdınız? Siz ümeranın kapısına gidip onların nereden kazandıkları bilinmeyen servetinden istifade etmekten dolayı Allah'tan haya etmiyor musunuz? Der, sonra sırtını mihrap duvarına yaslayarak hadis rivayet etmeye başlardı. Süfyan da başını öne eğerek estağfirullah ve etubu ileyh derdi. Söz hafızlardan açılınca şöyle konuşurdu. Kur'an hafızının halka, halifelere veya daha aşağıdakilere ihtiyacı olmamalı. Bütün insanlar ona muhtaç olmalı.
Allah için okuyan kurralar hudu ve huşu sahibidir. Kadılar ve devlet ricali için okuyanlar ise kibir ve gurur sahibidir. Kur'an okuyan herkes kıyamet gününde peygamberlerin tebliğden sorguya çekilmesi gibi sorguya çekileceklerdir. Çünkü ehli Kur'an peygamberlerin varisleridir. Fudayl ilimden ve ulemadan bahsettiği konuşmalarında bazen halka, bazen de ulemaya yönelik sözler söylerdi. Halka yönelik sözleri şu mahalde olurdu genellikle. Ahiret aliminin ilmi gizlidir. Dünya aliminin ilmi ise zahir ve açık. Siz ahiret alimine tabi olun ve dünyalık alimlerle oturup kalkmaktan sakının. Çünkü bu tip alimler sizi gururları ve yaldızlı lafları ve amelsiz kuru iddiaları ya da sadakat ve ihlassız amelleriyle yanıltıp fitneye düşürürler. Alimlere yönelik konuşmalarında şöyle derdi. Şayet ehli ilim olsalar dünyaya karşı zahit olurlar. Zalimler onlara boyun eğer, halk onlara teslim olur. Halbuki onlar ilimlerini dünyalık insanların dünyalıklarından nasip almak için kullanıyorlar ve bu yüzden zillete düçar olarak insanların gözünden düşüyorlar. Zahitliğin alameti odur ki, zahit, ümeranın, emirlerin, devlet yöneticilerin ve diğer insanların yanında cehaletle itham edilince kızmaz, üzüntü duymaz, aksine sevinir. Fudayl, bid'at ehline de kızar ve şöyle derdi. Bid'atçilerle oturup kalkan hikmetten nasip alamaz. Bid'atçinin yüzüne bakmak manevi körlük doğurur. Fudayl'e göre masiyet ve günahlar musibet ve elemlerin sebebiydi. Nitekim Allah Teala bazı peygamberlerine beni tanıyan kimse bana isyan edecek olursa ben ona beni tanımayan kimseleri musallat ederim diye vahyetmiştir. Nitekim ben Allah'a asi olduğumu hizmetçimin kötü davranışlarından ya da eşeğimin huysuzluğundan ve bana isyanından anlarım derdi. Allah'a giden yol şu iki şeyin dengesiyle müstakim olurdu. Allah sevgisi ve Allah korkusu. Allah'ı korku olmadan muhabbet yoluyla tanıyan sevgi ve şımarıklıkla helak olur, giderdi. Allah'ı sadece korku yoluyla tanıyan ise ondan ürkerek uzaklaşırdı. Allah'ı sevgi ve korku yolları müşterek olarak tanıyanı Allah sever, kendine yaklaştırır, temkin sahibi yapar ve ona bilmediklerini öğretirdi. Allah'ı gerçek marifetle tanıyan dalaletten uzak olur, Ölümün derecesini ve gerçek yüzünü bilen ondan gafil olmazdı. Allah'a karşı muameleniz gönlünüzden ve sadakatle olsun. Çünkü yükselmek ancak Allah'ın yükseltmesiyle mümkün olabilir. Allah bir kulunu sevdiği zaman onun sevgisini mahlukatın yüreklerine yerleştirir. Sevgisi, korkusu ve ölüm düşüncesi tam olan gerçek tevazuğa kavuşur. Gerçek tevazu, Hakk'a boyun eğip itaat etmek, nereden ve kimden olursa olsun hakkı kabul etmektir. Nefsinin değerli olduğunu zannedenin bilesiniz ki tevazudan nasibi yoktur. Derdi ki, şayet bana Emirül Müminin yanına geliyor denildiğinde ben sakalımı, kılık kıyafetimi düzeltecek olursam münafıklar defterine yazılmaktan korkarım. Fudayl ile Şuayb bin Harp tavaf esnasında karşılaştılar. Fudayl Şuayb'a, şu makamın senden ve benden daha kötü birilerini gördüğünü zannediyorsan büyük bir musibete uğramış sayılırsın dedi. Hasan bin Ziyad yanına geldiğinde ona da, ya Hasan, sen Mescid-i Haram'da benden ve senden fena bir adam gördüğünü sanıyorsan yanılıyorsun demişti. Fudayl insanlara halktan kaçıp hakka sığınmalarını tavsiye eder ve şöyle derdi: İnsanlardan kaç, fakat cemaat terk etme. Ehli sünnet hakkında derdi ki, Allah'ın öyle kulları vardır ki beldeleri ve insanları ihya ederler. Onlar sünnet-i seniyeye bağlı olan kimselerdir. Ehli Beyt hakkında da şöyle konuşurdu. Ehli Beyt'ten birini gördüğüm zaman ashab-ı kiramdan birini görmüş gibi olurum. Fudayl, insanın kalbinde bulunan huşudan ziyadesini üzerinde bulundurmasından hoşlanmaz. Halk için ameli terk etmeyi de şirk sayarak ihlas Allah'ın seni bu iki beladan korumasıdır derdi. Ona göre riyakarım diye yemin etmek, riyakar değilim diye yemin etmekten daha hoştu. Sözlerimi noktalarken Fudayl bin İyâd Hazretleri'nin sözlerinden bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Derdi ki, bize göre kemale eren kişi çok namaz kılan, çok oruç tutan değil, nefsini sehavete, sadrını selamete erdirerek ümmete nasihat edendir. Allah'tan rızaya en layık olanlar marifet ehlidir. Allah sadece muttakileri ummadıkları yerden rızıklandırır, başkalarını değil.
Üç şey kalbi kasvetlendirir. Çok yemek, çok uyumak ve çok konuşmak. Gönlünde bir takım arzuları bulunduğu halde ubudiyet iddiasında bulunan yalancıdır. Senin Allah'tan korkman ölçüsünde halk da senden korkar. Allah'tan korkana bir şey asla zarar veremez. Allah'tan başkasından korkana da bir şey fayda veremez. Nefsini azarlayarak şöyle derdi: Neden korkuyorsun, aç kalmaktan mı? Boş yere korkma. Çünkü sen bu konuda çok aşağılardasın. Aç kalabilen ancak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun güzide ashabıdır. Allah sevdiği kulunun derdini çoğaltır, buğz ettiği kulunun da dünyasını genişletir, onu zengin kılar. Gerçekten fazilet sahipleri, fazilet ve meziyetlerini görmeyenlerdir. Fütüvvet, dostların kusurlarını hoş görmektir. Çünkü kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Kötü huylu bir abidin bana arkadaş olmasından çok, güzel huylu facir, günahkar birinin arkadaş olmasını tercih ederim. Gerçek sevgi, uzakta ve yakında sevgiliyi iki cihana tercih etmendir. İnsanlardan uzaklaşıp Rabbına yakın olmaya çalışan ve günahına ağlayan kimseye ne mutlu. Ahir zamanda öyle insanlar gelecek ki, zahiren kardeş, batinen düşman olacaklar. Kızdığında sana yalan söyleyenle kardeş olma. Senden istediği bir şeyi vermediğin zaman sana kızıp darılan senin kardeşin olamaz. Bugün kardeşlik öldü. Eskiden bir adam kardeşinin evlatlarını uzaklığına rağmen korur, kollar ve büluğa erinceye kadar onlara kendi evladı gibi bakardı. Rahmetullahi aleyh.